Kızım bu konuda biraz fazla hassas. Evet biliyorum, sorunsuz bir dava olmayacağını biliyorum.
Siz merak etmeyin Ata Bey. Ben Feride Hanım'ın rahatlaması için elimden geleni yapacağım.
Feride, Haldun Bey'le görüşme yapmamız lazım. İstersen beraber içeri geçelim.
E, geçelim tabii.
Buyurun Haldun Bey, şöyle geçelim. Ne içersiniz?
Olması sonra.
Ben içeriden kimliğimi alıp geliyorum hemen. Aa, nasıl yani? Ne işin var senin burada Atıf? Atıf senin burada ne işin var? Ben sana buraya gelme demedim mi?
Ne arıyorsun sen burada? Ne işin var senin burada?
Ata. Ata lütfen. Atıf alacaklarını almışsın, git hemen.
Bana bak, defol git bu evden, anlaşıldı mı? Hemen git bu evden.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben beyefendiyi bir yerden hatırlıyorum. Sizin avukatınız değil mi? Tam da zamanında gelmişim.
Bu evden defolup gittiğin gibi kızımın hayatından da defolup gideceksin.
Ben alacağımı aldım babacığım. Ha bu arada avukat bey, lafım size. Gerçekten işiniz çok zor. Çünkü ben eşimden ayrılmayı düşünmüyorum.
Defol git bu evden pislik herif.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şuraya bak, neredeyse kapılarda karşılanacağım. Al bakalım.
Ayşen,
Çıkıyordum ben.
bu kadar yeter artık. Bana neden böyle davrandığını bilmiyorum. Ve neden böyle davrandığını bilmek istiyorum.
Benim çıkmam lazım.
Ayşen, sana ben bir soru sordum ve bunun cevaplamanı istiyorum. Bugüne kadar hepsini anladım Ayşen. En onaylamadığım davranışlarında, yanlış bulduğum kararlarında, davranışlarında, bana olan tepkilerinde hepsini anladım. Ama ilk kez, ilk kez gerçekten neden böyle davrandığını anlamıyorum.
Ben de sizi anlamıyorum Ata Bey. Günlerdir düşünüyorum. Gece gündüz düşünüyorum ama anlamıyorum. Bana nasıl böyle bir kötülük yapabildiniz? Nasıl?
Ne yaptım ben?
Sırf Savaş'ı sevmediğiniz için, bizi ayırmak istediğiniz için nasıl bunu yapabildiniz? Nasıl bana kıyabildiniz? Atıf'a para verip o kadını sizin tuttuğunuzu biliyorum Ata Bey. Her şeyi biliyorum. Bunu nasıl yapabildiniz? Nasıl?
Davetiyeler, açılışlar, partiler, galalar. Sanki gidecek halimiz varmış gibi. Genetik hastalıkları tanı merkezi. Bu da ne böyle? D N A raporu. Değerlendirilmiş ve Ata Katipoğlu'nun yüzde doksan dokuz nokta dokuz Ayşen Kaya'nın babası olduğu örneklerle uyumlu olduğu gözlemlenmiştir. Ata Katipoğlu'nun Ayşen Kaya'nın babası oldu. Atayla o kadının kızı. Ayşen Ata'nın kızı. Kadının kızı Ayşen.
Anne! Anne! Anne iyi misin? Anne! Anne!
Anne!
Anne!
Anne! Anne! Aa. Tamam, tamam anne gel. Ne? Gel anne, babam bizi görmesin. Gel.
Sen beni neyle suçluyorsun Ayşen? Sen beni neyle suçluyorsun?
Ne dediğimi duydunuz Ata Bey. Ben size yaptıklarınızı söylerken utanıyorum. Siz sürekli aynı şeyleri bir daha duymak istiyorsunuz.
Evet, aynen bir daha duymak istiyorum. Söyle, bir daha söyle. O zaman belki ağzından çıkanı kulakların duyar.
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Size bunları söylememek için günlerce kendimle savaştım. Ama artık yeter. Ben sustukça, ben sustukça siz üzerime geldiniz. Haksızlığınızı bile görmediniz.
Bu adam seni tamamen ele geçirmiş. Kalbin yetmezmiş gibi aklına, vicdanına hakim olmuş. Sen beni ancak o adamın aklıyla suçlayabilirsin. Bu söylediklerin kendi aklına, kendi vicdanına sığmaz.
Bana vicdandan bahsetmeyin lütfen Ata Bey.
Bu sen değilsin. Bu sen olamazsın. Sen bunları bana söyleyemezsin.
Ben sizi gördüm Ata Bey. O tuzağı kurduğunuzu kendi kulaklarımla duydum. Nasıl yapabildiniz bunu? Benim duygularımla, benim hayallerimle nasıl oynayabildiniz? Bana nasıl kıyabildiniz?
Bunlar senin sözlerin değil. Bunlar o adamın sözleri.
Savaştan bir daha o adam diye bahsetmeyin lütfen. Ona olan nefretiniz nasıl da esir almış sizi. Beni bile görmemiş. Ben size güvendim. En çok size güvendim Ata Bey.
Ayşen yeter.
Ben sizi babam gibi sevmiştim.
Ayşen, aslında ben...
Baba! Anneme bir şey oldu.
Gel şöyle gel, tamam yavaş. Otur şuraya anne. Yavaşça otur. Hah. Hah. İç anne şunu. Hadi anneciğim. Peki doktora gidelim anne ha? Anne bırak şunu ne olur konuşalım o zaman.
Üftade! Üftade! Neredeler? Annenler nerede?
Buradaydı baba.
Üftade. Feride içeride misiniz? Feride, Üftade neden açmıyorsunuz kapıyı? Ne oluyor?
Ee, baba e, annemin migreni tuttu, kimseyi görmek istemiyor. Ya anneciğim ne yapmak istiyorsun? Bak babam kapıyı kıracak neredeyse.
Ya abla! Delirtme bizi, açsana kapıyı.
Bir dakika. Anne bak ne yapmak istiyorsun söyle. Tamam sen ne yapmak istiyorsan öyle olsun ama lütfen yani yeter ki sen iyi ol ne olursun.
Feride, açmıyorsan kırıp içeri gireceğim. Üftade ne oldu sana?
Anne babamı o kıza bırakma.
İyi misiniz Üftade Hanım?
Babamı o kıza bırakma anne. Anne söyleme. Lütfen söyleme şimdi değil.
Doktora gidelim Üftade.
Ee, Rezan Hanım saçma sapan şeyler söyleyip sinirlerini bozmuş biraz. Öyle önemli bir şey yok, sinirsel yani.
Rezan sana ne söyledi?
Baba boş ver, sinirleri bozulmuş işte. Yani belki biraz dışarı çıkar yürürsek temiz hava iyi gelir değil mi anneciğim?
Hadi gel çıkalım.
Biz anne kız çıkarsak daha iyi olur baba.
Anne,
Sen biliyordun.
yeni öğrendim. O testi ben yaptırdım emin olabilmek için.
Sen biliyordun ve bana söylemedin. Neden bana söylemedin Feride?
Hatırlıyor musun? Elimde bir kağıtla gelmiştim salona. Biraz da garip görünüyordum. Anne ben söyleyecektim o gün. Ama baktım siz el ele tutuşuyorsunuz, çok mutlusunuz. Bir de sen hastaneden yeni çıkmıştın, nasıl söyleyebilirdim?
Yalnız bırak beni. Sakın babana bir şey söyleme. Sakın. Yalnız bırak.
Anne!
Kızım Ayşen.
O kızın karşısında beni ezip geçtin Ata. Daha ilk krizde beni yalıdan taşınmakla tehdit etti. Beni. Yani karını. Neden? İşte bunun cevabını almak için geldim buraya.
Gel bunca yıldan sonra tekrar hayat arkadaşı olalım.
Yeniden elini tutmak için tek bir isteğim var Ata. Benim artık yeni bir sırra daha dayanacak gücüm, takatim kalmadı. Çok yoruldum. Elini tutmayı ben de çok istiyorum. Ama aramızda hiçbir sır kalmamalı. Söyle şimdi. Bana söylemediğin bir sırrın kaldı mı? Hı?
Hadi sen geç oğlum. Dün konuşmamız yarım kaldı Ata Bey. Bana şimdi bunu neden yaptığınızı açıklayabilecek misiniz? Nasıl kıyabildiniz bana? Bir elinizle gözyaşlarımı silerken diğer elinizle nasıl yaralayabildiniz beni?
Sana nasıl bir cevap vermemi bekliyorsun Ayşen? Benim sana tuzak kurabileceğime nasıl inanırsın? Ben mi sana kötülük yapacağım? Ha? Ben mi?
Yine her şey Savaş'ın oyunu öyle mi? Yine Savaş suçlu. Ya benim gördüklerim, duyduklarım onlar ne olacak? Atıf'ın yakasına yapışıp da Ayşen sakın hiçbir şey öğrenmesin diye onu tehdit ettiğinizi kendi gözlerimle gördüm.
Sen ne gördüğünü bilmiyorsun bile. Ben o adamdan ne kadar nefret etsem, onu ne kadar sevmesem de sana kötülük yapamam. Seni ağlatamam. Çünkü ben...
Hepimizi kaybedersin baba. Annem sırf o kadından kalma müştemilata bile dayanamazken sen karşısına çıkıp Ayşen benim kızım mı diyeceksin? Ben kardeşimi ve annemi kaybetmemek için, onları üzmemek için nasıl sustuysam sen de sus. Eğer bizi kaybetmeyi göze alıyorsan git konuş tabii.
Feride, ben böyle düşünüyorum.
Bu senin seçimin baba. Ya susar bizi seçersin ya da Ayşen'le konuşup kaybedersin bizi.
Çünkü ben senin...
Siz benim...
Ben senin nasıl bir oyuna alet edildiğini çok iyi biliyorum. Bunu sana o adam yaptı.
Atabey!
Madem onu tuzağa düşüren benmişim, hodri meydan. Düştüğü tuzağın hesabını gelsin benden sorsun. İşte karşındayım Savaş. Seni tuzağa düşürmüşüm. Sor hesabını.
Anne ne olur bir şey söyle. Ne yapacağız şimdi biz?
Günlükler.
Günlükler?
Günlükleri almalıyım Feride.
Hayatında ilk kez haklıydın, doğruydun. Ama yetmedi. Sana haklı olmak yetmedi. İşin içine yanlışlarını da soktun. Hayatında hiçbir zaman dürüst olmayı beceremeyeceksin Savaş.
Atabey lütfen buna devam etmeyin artık.
Senin ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum ben. Sen Ayşe'nin tamamen yalnız kalmasını istiyorsun. Yalnız ve savunmasız.
Ben burada yokmuşum gibi davranmayı bırakın artık, yeter.
Ama ne yaparsan yap başaramayacaksın. Ayşen gerçekleri görecek. Bugün olmazsa yarın muhakkak görecek.
Benim gerçeklerden bir korkum yok Atabey. Ya sizin?
Beni istediğin kadar zorla. Başaramayacaksın.
Yeter artık Atabey. Buna devam etmeyin. Gidin buradan. Beni daha fazla zor durumda bırakmayın lütfen.
Ayşen ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap. Ne kadar ağır konuşursan konuş. Ama bu adamın oyununa gelip sana arkamı dönmeyeceğim. Bugün söylediklerine yarın çok utanacaksın. Ama ben seni yine affedeceğim. Ne yaparsan yap, seni yalnız bırakmayacağım Ayşe.